Fırını açmadan önce bunu garaja teslim etmek zorundayım. Zaten geç kaldık. Bir de üstüne bu teslimat çıktı.
Boşuna uğraşma. Bahane üretme. Gerçeği anlat.
Ne gerçeği?
Yılanın. Sen erkekleri gıcık olduğun için yılanla erkek zihninde karışıyor. Rüyana yılan şeklinde giriyorlar. <laughs>
Shivangi, kesinlikle bir erkek arkadaşa ihtiyacın var.
Ne diyorsunuz siz kızlar?
Diyoruz ki içinde birileri vardır.
İkiniz de kafayı yemişsiniz. <gasps> Tamam, dinleyin. Bu pastayı o garaja teslim edeceğim. Hemen döneceğim. Bisiklete dikkat edin. Lütfen bir yere gitme.
Tamam.
Tamam. Merhaba. Burada kimse var mı? Bu pastayı kim sipariş etti? Merhaba. Kimse var mı? Bu insanlar çok tuhaf. Pasta sipariş ediyorlar, teslim alacak kimse yok. Bir tuhaf oldu. Kendileri alsın. Ben buradan çıkıyorum. Aa! Kaç kez seslendim. Madem buradaydın cevap verseydin ya.
Pastayı sipariş edene seslendin, değil mi? O ben değilim. Bundan eminim. Ona sor istersen.
Ne yapıyorsun sen? Bana bak. Anında çığlığı basarım. Ne, ben, ne, ne, neler oluyor? Dur dur!
Suşu.
Evet.
Şuna bir bak.
Bir kız.
Arabasını tamir ederken kaydetsin diye telefon koymuştuk oraya.
Boş versene onu, asıl şuna bak. Dostum. Buradan bir şey kaydedilmiş, baksana.
Nerede bu Shivangi? Bir gitti bir daha gelmedi.
Ne olacak ki? Erkek arkadaş bulmuştur. <laughs> Herhalde.
Garajda mı?
Dilwale filminde de Varun Dhawan aşkını bir garajda bulmuştu.
Ah!
Hı hı.
Sen içeride uzun kaldın, seni merak ettik. Bu ne?
Ve bu adamlar kim?
Songatta erkek mi? Onları hiç görmedim. Çok hoşlar.
Çabuk gidelim. Biz hala fırını açmadık. Hadi gidelim. Çabuk olun.
Geldim, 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 geldim.
Ah.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum?
Ablamın videosunu çekiyordum.
Aa, ablanı çekmemeli miydim? Onun yerine seni çekeyim. İzin verir misin lütfen? Ne güzel bir gülümsemen var. Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsun?
Ne yapıyorsun sen? E, kusuruna bakma lütfen. Kendisi biraz... Neyse boş ver. E, ben bir şey soracaktım. Senin yanındaki o kız...
En sevdiğim kuzenim ve ablam.
Kuzen mi? Şey, o bana cep telefonu numarasını vermişti. Çünkü ben onun elbisesini mahvettim ve gerçekten telafi etmek istiyorum. Ona yeni bir elbise hediye etmek istiyorum. Bana numarasını vermişti ama ben şu an hatırlayamıyorum.
Aa.
Kaçtı?
dokuz, üç, dört, altı ve yedi. iki, yedi, beş.
dokuz, üç, dört, altı, yedi, iki, yedi, beş değil mi?
Evet.
Doğru mu? Bana söylemişti zaten ama teşekkür ederim.
Kesinlikle, tabii. Tamam. Ama beni dinle. dokuzla akşam yedi buçuk arasında arama.
Tabii ki, peki neden?
Fırında olacak çünkü. Orada çalışıyor ya. Yani sabahları çok kalabalık oluyor. Telefonu açıktır ama sessizde olur.
Sapna!
Tamam, geldim geldim. Buradasın değil mi?
Ha, evet.
Tamam, görüşürüz.
Her zaman.
Görüşürüz.
Kesinlikle.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Diğer adamı gördün mü? O kadar güçlü kasları vardı ki Varun Dhawan'a benziyordu.
Çenenizi kapatır mısınız?
Aman tanrım.
Yaptığınız tek şey erkekler hakkında konuşmak.
Ama rüyasında yılanlar gören tek kişi de sensin.
<laughs> Önceden insanın seçim yapması için bir sürü erkek olurdu ama şimdi bak burada hiç seçenek yok.
Evlilik benim umurumda bile değil. Hayatta bundan çok daha fazlası var. Biliyor musunuz, bu fırıncılık işini yıllar önce annem başlattı. Şimdi ben onu ileri götürmeliyim. Bütün Hindistan'da bu fırının bir sürü şubesi olsun istiyorum. Ve bir sürü müşteriye sahip olmak. Anlaşılan bir müşterimiz var. Başlarmanın paketini hazırlayın.
Tamam.
Hemen döneceğim, tamam mı?
Ne yapıyorsun sen? Tezgah orada. Bir şey istersen oradan sipariş et. Ne oldu? Bu ne şimdi?
Ee, şurada da biraz kaldı.
Sipariş vermeye geldin değil mi? Unuttun mu yoksa?
Bir sütlü kek.
Sütlü kek. Bu adamlar buraya kadar geldi. Sütlü kek almaya gelmiş olamazlar. Kesinlikle bizi takip ettiler.
Dostum, bu son tatilin biliyorsun öyle değil mi? Ve bundan sonra hayatın tamamen değişecek.
Siz de biliyorsunuz. Büyük annem beni evlendirmek istiyor. Ve ben reddedemiyorum. Fakat bana buraya gelme şansı verdiği için gerçekten minnettarım. Şimdi burada ne yapacağım ve nasıl yapacağım tamamen bana kalmış. Müsaadenizle tuvalete gidiyorum. Aa, şu taraftaydı.
Ah!
Ah.
<laughs>
Gotmi?
Evet.
Kurutulmuş sütlü kek hazır. O adamlara ver ve burayı terk etsinler. Bir dakika.
Bu harika dostum. Aynı Raç ve Simar gibi görünüyorlar değil mi? <laughs>
Dilvale gibi.
Hainler, aptallar, görgüsüz adamlar. Onlara bir ders vereceğim. Bekleyin ve görün.
Ama beni dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.